Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum. Oy vermedim ama memnunum. Çalışıyor.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Vallahi eksiği çok, eksiği olmayan. İşte biz emekliyiz, biz mağduruz, yetiştiremiyoruz, yetişemiyoruz. Hele ki evimiz var Allah'a şükür. Kirada olanlar nasıl geçinecek? Böyle hayat olmaz olsun.
Koçarlı'da neler eksik?
Vallahi doğalgaz eksik işte. Ben Aziller'de oturuyorum. Doğalgaz yok. Bu çağda halen doğal soba kullanıyoruz. Kullanmak zorundayız. Yani hayat zor.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan sizce tekrar seçilir mi?
Seçilir. Çünkü çok çalıştı, hizmeti var. Ben oy vermedim ama doğruları söylüyorum.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Koçarlı'nın en büyük eksiği pazar yeri ama başkanımız onu da yapıyor. Düzenli bir pazar yeri, kapalı pazar yeri. Gayet memnunuz Koçar'dan. Çalışmalar güzel. Her şey yolunda. <laughs> Problem yok.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan tekrar seçilir mi sizce?
Seçilir.
Daha önceden oy vermiş miydiniz?
Verdim. <laughs> Verdim. Değil mi? Saydığımız birisidir.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz ya, memnunuz.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Ya ben kuvvet durmuyorum, köy duruyorum. Ben bunu bilemem.
Köylerde sizce eksik var mı?
Kolar vardır tabii ya. Az çok olan vardır.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan tekrar seçilir mi sizce?
Seçilir hani.
Daha önceden oy vermiş miydiniz?
Burasını bu verdim, verdim.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Valla ben buralı değilim ama devamlı gelip gidiyorum. Çok iyi, çok da güzel çalışmaları var. Bazı zabıta arkadaşlarımız var sıkıcı ama buranın öyle değil. Hani en kötü şartlarda gene idare ediyor esnafı. Burada da mesela zabıtalar var. Arkadaşlar diyor ki bir kenarda durun. Hepsi bu kadar güzel. Hizmet de güzel. Çok güzel çalışmaları var.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan tekrar seçilir mi sizce?
Böyle giderse seçilir. Çünkü çalışması güzel. Şimdi affedersiniz eskiden sağ sol vardı, böyle şeyler vardı. Şimdi bu da artık kalktı. Şimdi önemli olan memleketine hizmet yapabiliyorsan, görev yapabiliyorsan ben ona saygı duyarım. Ve ona kim olursa olsun, yedi kat yabancım olsun oyumu veririm. İlla ki böyle çalışırsa, güzel bir şekilde detaylı çalışırsa ben her zaman saygı duyarım. Bu kadar basit.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi ben memnun değilim, kusura bakma. Tam adamın denk geldiniz. Ya vallahi görmüyor mu ya? Ne aldık bak. Bu kadar işe 100 milyon para tuttu. Hiçbir şey almadan. Ben memnun değilim. Vallahi ben hiç halimden de memnun değilim. Zaten kronik rahatsızlığım var. Randevu da alamıyorum. Git gel git gel. Bir senden ben hastane yerine uğur gel gidiyorum. Ben hiç memnun değilim hayatımdan.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Adamım. Satan mal. Koçlar satılar.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan tekrar seçilir mi sizce?
Vallahi onu bilmiyorum. Ben memnun değilim. Ama oy veren bilmem. Benim bir oyum var. Ben vermem.
Kime oy verirsiniz peki?
O zaman gelsin. Bakarız yani. Seçim gelsin o zaman.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz.
Yine güzel yapıyor yani, iyi.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
En büyük eksiği köy yollarını, hani zeytinlik şeylerini onlara talep ediyoruz yani. Çünkü yağışlar çok oldu. Zeytinlik yollarımız çok bozuk yani.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan sizce tekrar seçilir mi?
Seçilir seçilir. Dürüst birisi yani.
Daha önceden ona oy vermiş miydiniz?
Verdim.
Tekrar oy verir misiniz?
Veririm veririm. Çalışkan birisi yani. Yalnız bir de her köye hizmet ediyor. Bir de Gözgâsı'na yani hizmet yapsa biraz daha iyi olur yani. Orada Gözgâsı'nda yani mahallelerde şey yok yani. Arkadaşımız yok yani.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Yok, memnun değilim.
Nelerden memnun değilsiniz?
Ben Koçarlı Büyükdere Merkez Sokak'ta oturuyorum. 1048 sokak. Yağmur yağdığı zaman su yarıya kadar dolduğu için gidip gelemiyor. Bak çocuklar geçemiyor yani o sudan. Ha güzel, Koçarlı merkezine güzel şeyler yaptı ama dış köylere hiç ilgilenen kimse yok. Büyükşehir de dahil yani. Bir şey olduğu zaman suyla alakalı o diyor büyükşehir yapsın. Büyükşehir'e ait. Koçarlı Belediyesi de diyor büyükşehir'e ait. Bizim orası kime ait olduğunu bilmiyoruz.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Eksiği çok. Oturacak güzel yerler yok yani. Küçük olduğu için yol sorunu, mesela otoyol olsa daha çabuk gelişir buralar.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan tekrar sizce seçilir mi?
Vallahi çalışmalarına baksam ben veririm mesela. Benim işimi görse yine veririm. Açık açık söylüyorum yani.
Daha önceden oy vermiş miydiniz?
Vermedim oy.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Koçarlı tarihinde böyle bir şey yaşamamıştır. Belediye dört dörtlük bütün hizmeti yapmaktadır.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Ne gibi?
Yani eksik bir şeyler var mı?
Koçarlı'da şu an eksik bir şey kalmamak üzere. Eksiklerimiz var, devamlı hızla yapılıyor yani.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan tekrar seçilir mi sizce?
Elbette %100. Bence %100 yani. Diyecek bir şey yok. Yaptığı hizmetlere karşı.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok %100. Karpuz Yılmaz Karul. %100 memnunum. Karşısına kim gelse gelsin imkan yok. Devirmez.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Koçarlı'nın eksiği evvela banyo, hamam. Onu istiyoruz.
Banyo ve hamam yapılmasını mı istiyorsunuz?
Koçarlı herkes onu istiyor. Ben 84 yaşındayım. Buranın yerlisiyim. 60 senelik esnafım. Ha, banyo. Ben evim var da bu gelen vatandaşlar, gençler, bu şeyler var. Nerede banyo yapacaklar?
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan tekrar seçilir mi sizce?
%100 dedim.
Daha önceden oy vermiş miydiniz?
Efendim, veririz biz orada.
AK Partiliyim ben, Nedim Kaplancıyım.
Koçarlı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hayır. Mahallemiz çamur içinde. Seçim yaklaştı ya, belki gelir ziyaret eder artık Nedim Bey.
Sizce Koçarlı'nın en büyük eksiği nedir?
Altyapıydı güya yapıldı ama sular her yerden yine çıkıyor. Bu Nedim Bey'den değil. Daha öncesinde de güzel şeyler yoktu. Şimdi bir düzenleme işte. Küçük küçük düzenlemeler var. Ama mahallemdeki parktan şikayetçiyim ve Nedim Bey bunu gördü.
Hangi mahalle?
Büyükdere Mahallesi 1838 sokak. Gelmedi hala, doğalgaz geleceği söyleniyor ama hala bize gelen bir doğalgaz yok.
Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan sizce tekrar seçilir mi?
Bu çalışmayla bence seçilmez. Yani bir şeyler yapması gerekmiyor mu? Ben 5 yıl önce geldiğimde de zaten böyleydi. Değişen hiçbir şey olmadı. Altyapı yapıldı ama altyapıyı da zaten o yapmadı. Büyükşehir yaptı. Büyükşehir'de eksik yaptı. Benim kapımın önünde çamur var ve Nedim Bey inşallah izler. Nedim Bey'le ben bunu bir yıl öncesinde konuşmuştum. Hatta şunu da önerdim. Dedim ki oradan kaymanızı çok istiyorum. Karşıya fırlamanızı da istiyorum. Ben denedim de çünkü karşıya fırlıyordu.